Yeni vloguma hoş geldiniz. Ben mutfaktayım. Bugün vloguma biraz geç başladım. Çünkü vlogumu falan bearbeiten yaptım. O yüzden e, bugün erken başlayamadım. Bu ara kulaklıkla konuşuyorum çünkü müzik dinliyorum. Bayağı son ses <laughs> müzik açtım. E, daha doğrusu radyo açtım. Orada müzik çalıyor. E, sesim daha iyi gelsin diye ben de Kopfhörer taktım. Yani kulaklık. E, böyle mutfaktayım. Şu an yumurta haşlıyorum. Şurada görünmüş olduğu gibi. Evet, yumurta haşlıyorum ve e, bugün akşam yemeğime çünkü salatamız var. Üzerine de yoğurtlu bir sos yapacağım. Onun için öncelikle yumurtalarımı haşlıyorum. Şimdi de e, tavuk göğsümü kavuracağım. Tavuk göğsümü de koydum. Şimdi onun kavrulmasını bekleyeceğim. Sonra da baharatlayacağım. Maalesef bu tavama göre kapağım yok ama bu tabak tavaya artık bunu koyacağım, bu kapağı. Bunlar su lekeleri. Pislik değil yani. E, hatta elimde yıkadım ama maalesef böyle oldu. Neyse, ben bunu kavurayım, ondan sonra görüşürüz. Evet, burada e, tavuk göğsümü kavurdum. Güzelce nal gibi kızarttım. Salatalık domatesimi de doğradım. Bunlar da hazırda dursun. Yumurtalarımı da soğuk suya koydum soğusun diye. Şimdi, e, şimdi biberlerimi kızartıyorum. Evet, marullarımı böyle büyük bir tabağa dizdim. Şimdi üzerine öbürleri gelecek. Sosumu da hazırladım. Bunun içinde yoğurt var, e, Kräutersalz var, baharat var, e, biraz elma sirkesi var, böyle tuz var, karıştırdım. Evet, eşimle benim tabağım da hazır böyle. Vallahi çok da güzel oldu, nefis oldu. Günaydın, hayırlı cumalar, bir gün cuma, hayırlı sabahlar. Evet, çocuklarım kalkınca halleri. Oğlum kindergarten'a hazırladık. Kızım da birazdan dişini falan fırçalayacak. Ben oğlumu kindergarten'a bırakacağım. Ondan sonra eve geleceğim. Ondan sonra da rahatlıkla bir evi falan toplayacağım. Sonra görüşürüz.
Evimi toparladım. Güzelce her şeyi hallettim. Çamaşırlarımı da katladım, yerleştirdim. İşim kalmadı. Şimdi kendime güzel bir meyve tabağı hazırladım yine. Yine böyle bilmiyorum, bu aralar iştahım pek yok. Ee, karnım hiç acıkmıyor. O yüzden de ben genelde böyle hafif şeyler yiyorum kahvaltıya. Bilmiyorum, bu aralar gerçekten hiç iştahım yok. Havadan herhalde, çok bunaltıcı hava, hava var Almanya'da. Böyle kendime yine bir meyve tabağı hazırladım. Şimdi onu yiyeceğim. Biraz film izleyeceğim. Ee, dizi oynadım bilmiyorum. <laughs> Bakacağım. Oynamadıysa artık Netflix'ten bakacağım bir şeyler. Ee, ondan sonra hazırlanmam, oğlumu alacağım. Eve geleceğim. Hazırlanacağım. Bugün yeni eltimle dışarı çıkacağız. Bir şeyler içeceğiz. Yani böyle tanışma amaçlı. Ablam da gelecekti. Ama maalesef gelemiyor. Çünkü yarın eniştemin doğum günü. Eniştemin doğum günü için hazırlıklar yapacak. Büyük ablam geldi ona. Beraber hazırlık yapacaklar. E, tanışacağız, edeceğiz falan derken sonra da eve geleceğim. Sonra da akşam eşimle, çocuklarımla I C M'ye gitmeyi düşünüyoruz. Ee, böyle yani. Bugünkü planım bu. <laughs> Evet arkadaşlar, ben eltimle çıktım. Yeni eltimle. Güzelce sohbet muhabbet ettik. Evet, şimdi çocuklarımla beraber I C M'ye gideceğiz. Eşimle beraber kayınvalidemi de alacağız. Güzelce çarşıya gideceğiz. Dondurma yiyeceğiz. Ee, ondan sonra da zaten eve geleceğiz. Ve akşam e, birkaç işim daha var. Onları halletmem lazım. Ice'larımız geldi. Waffel Krokant. Evet arkadaşlar, ice'ımızı yedik. Çarşı doluydu. Fazla çekemedim. Ee, şimdi kayınvalidemin buraya geldik. İlaçlarını alacak. Sonra eve gideceğiz. Ee, çocukları direkt uyutacağım. Bayağı akşam oldu. Işığın altında duruyoruz şu an. <laughs> Görünmem için ışığın altına geldim. Günaydın. Biz sabah alışverişe gittik. Yarın kızım okula başlayacak. Ee, okul torbası mı deniyor? Bir şey var işte böyle Schultüte. Türkçesi şu an gelmedi aklıma. İçine şeker çikolata konuyor. Yani onlardan e, on, onun için einkaufen yaptık. Şöyle gösterebilirim neler aldığımızı. Evet, öncelikle böyle karışık şeker aldık. Şimdi böyle karışık karışık şekerler var. Ondan sonra böyle cakes aldık çikolatalı. Bunu çok seviyorlar. Ondan sonra böyle yine karışık Maoam şeker aldık. Ee, Gummibärchen aldık böyle küçük küçük paketlerde.
Ee, Hanuta aldık böyle küçük küçük paketlerde. Smarties aldık küçük küçük paketlerde yine. Ee, böyle Kinderriegel aldık küçük. Ondan sonra yine böyle bir tane Maoam Mix aldık. Küçük pakette Snickers aldık. Bir de böyle loli aldık. Sakızlı lolilerden. Böyle yani. Bir de dibine karton sıkıştırmamak için ya da e, gazete böyle küçük paketlerde chips aldım. Alışverişim bu kadardı. Ee, bir de bir euroya avokadolar düşmüş. üç tane de avokado aldım böyle. Salataya falan koymak için iyi oluyor. Ee, bir tane de şey silikon spreyi buldum. Kapı gıcırdamaları falan olunca bunu sıkıyorsun. O zaman e, gıcırdaması falan gidiyor. Yani böyle bunları ben yine torbaya koyacağım. Sonra çünkü e, şeyleri yerleştireceğim. Schultütesini yerleştireceğim. Schultütesini göstermiş miydim bilmiyorum. Hemen onu da göstereyim. Evet, Schultüte bu oluyor. Elzalı. Böyle dibine çipslerden, yani bir paket çips koyarım. Ya da iki sığdığı kadar.
Anne, yarın için hediyelerimi mi hazırlıyorsun yani?
Yok daha değil. Akşam beraber hazırlarız. O da meraklı Melahat. Hemen her şeyi görüyor, duyuyor, geliyor. <laughs> Okula başlayacağı için çok heyecanlı. Ulan boyun kadar herhalde değil mi kızım, bir bak.
Bakayım.
Neredeyse.
Nerede?
<laughs> Selim'in boyunda.
Tam kolum. Selim'in mi?
Evet, Selim bu kadar.
Ha, evet.
Yani bunu akşam yerleştirirken zaten devam çekerim. O zaman sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi oturduk. Kızım ve oğlumla beraber. Ee, değil mi?
Evet, okul çantamı yapacağız.
Şimdi hayır, okul torbasını yapacağız.
Evet. Evet, şekerler koyacağız içine.
Evet. Şeker çikolata koyacağız.
Yarın okul ya ondan.
<laughs> Öyle mi ya? Şimdi ilk önce tut bakalım.
Tuttum anneciğim.
Çipsle başlayalım.
Chips en sevdiğim şey. Ben çok çok seviyorum.
Al koy bakalım içine.
Koydum. Hey anne, okuyucu koyuyorsun. Ne yapıyorsun?
Bakayım. Şunu da koy. So. Dök içine. Hepsini al. Ka- torbasıyla dök.
Ka torbaya dök bakalım.
Dök içine.
Anne bari babam bir tane şey
<laughs> Sen bir tane yiyemezsin şu an.
No, yeah. Evet.
Yarın. Dök içine.
Yarın yersin.
Evet.
Ben tek elle de tutabilirim.
Dök içine bola. Bu sefer ablan da. Hı hı, ablan da.
Hmm. Uy, jelibonları döktüm ama anneciğim.
Diye ben döktüm.
O benim en sevdiğim.
Bunu ben dökeceğim.
En sevdiğim geldi Muhammed.
Aa, abla dur.
Tamam bir dur.
Babam.
Ama o benim. Çünkü
Yarın yiyeceksiniz beraber ama.
biliyorum.
Zusammen.
Topu ben yemek istiyorum.
Ama ondan her şeyden iki iki var değil mi?
Bilmem. Bak bundan iki var, bundan bir var ama şey.
Bunlar
Al birer tane.
İşlemiş.
Göstermiş.
Yarın yiyeceğim zaten.
Hepsini de yiyemezsin ya.
Biliyorum.
yayımını yiyecek değil mi?
Tut bir bakalım.
Aa böyle duruyor da. O babaannemin aldığıydı. Aa sakızlı erikli loli.
Evet. Loli.
Gayet.
Bence bu kadar yeter. Kalk bir ayağa, taşı bakalım bir taşıyabilecek misin? Ya da çok mu ağır oldu? Tamam.
Ben de eminim ki.
Evet, şimdi doldurduk torbayı. Ağzını bağlayacağım. Güzelce bunu dekore edeceğim.
Ne demek?
Böyle yani, seviniyor musun okula başladığına? Seviniyor. Oğlum orada Smarties yiyor. Arkadaşlar akşam oldu ve ben e, bütün gün yemekle uğraştım. Açıkçası fazla da çekemedim yemek yaparken. E, neler yaptım onları göstereyim hemen size. Öncelikle peynirli ıspanaklı poğaça yaptım. Ondan sonra böyle küçük paprikalarım vardı. Bunun dolmasını yaptım. Bu da pişiyor. Evet, bir de böyle elmalı kurabiye yaptım. Evet, eşim çok seviyor. Bugün de oruç olduğu için dedim yapayım, yazık yesin. Bu sene aşure pişiremedim maalesef ama ben de kurabiye yaptım artık. Yapacak bir şey yok. Bu sene zaten gerçekten e, yanlış bir <laughs> zamana denk geldi benim için. Yarın okul başlıyor. E, bu arada bugün test yaptırdık. İkimiz de kızımla beraber negatif çıktık. Okul istedi. E, yani bugün çok yoğundu benim için. Gerçekten bütün gün ayaktaydım. Şimdi gideceğim ve biraz oturacağım. Dizi izleyeceğim. Çok yoruldum. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir vlogumun daha sonuna geldim. Umarım bu vlogumu da beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayalım. Beni destekleme amaçlı abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.